Vardır herkesin bir uzakta beklediği, üç senedir gözüm yolda, sen beş dakika beklemedin, söylemekle yetmiyor bak. Biraz da emek gerek, yıllardır koşuyorum ben sana, zor mu emeklemek, özler. Görmek ister fotoğrafla yetinmez, şehri eder kavuşamaz diye beklenilmez, yorgun düşer. En sonunda anlar ki kaderinde yoksa çıkmaz sokak bile denk getirmez.
Match found.
Selamun aleyküm.
They have no idea how heartless I am.
O adamın dipçi yine gelmiş. Geçen maç bu çocuk kırk vurdu. Şaka yapmıyorum. Kafana göre. Entry seç yeter. Entry seç. I S O. I S O olur. I S O. Raze olur. Chamber da olur. Bu üçünden birini al. Chamber al. Chamber. Ya soruyor ya, Chamber al diyorum ben de. Chamber. Evet. Evet. Tam Raze al o zaman. Al şu Raze'i. Başla. Rahat win. Karşı takımda Henry diye bir var ya, iki seviye Brimstone.
Reloading.
Reload him.
İşte o Brimstone var ya, geçen maç iki vurdu. O maç geçen maç iki vurdu. O, o çocuk geçen maç iki vurdu.
Reloading.
Yeni başlamış belli. Ya bir git. Madem yayındasın niye install atmıyorsun? Install atmayı mı bilmiyorsun? Yayındakilerin hepsi install atar. Hem yayıncı dediğin kişi PlayStation'dan mı oynar? Plat mısın?
Ultimate orb spawning.
Klasik plat bak. Klasik.
Grenade!
Colorful kill.
Ne anlatıyorum be birader ya.
New stage in ten. Stage two.
Oo, oo, can var mı?
Get out of here. Jet's grounded.
Ultimate orb spawning.
Biz niye burada böyle bekliyoruz? Adamlar ana avrat söyleyecek. Arka.
Grenade! One down.
Ten seconds until stage change.
Satchel out. Satchel out.
Stage three.
yüz yedi yüz. Alın bir zahmet. yedi yüz yedi. Tamam. Ben kendim aldım. yüz otuz demiş ya. Jet yüz otuz ya ölmüyor ya.
Reloading.
Tamam ben Jet'i kendim öldürdüm.
Charge your ults.
Kanka çok vurmuş. Kanka arkan geliyor dipçik. Adamın dipçiği. Tamam tamam Jet aldım. Ben bir tek Reyna mı? Oha.
Satchel out. Satchel out.
Karşı takımdaki Jet şu an bana ana avrat sövüyor.
New stage in ten.
Bomb buddy out.
Sadece onu öldürüyorum. Ya sadece seni öldürüyorum. Jet ağla.
Final stage.
Ee, evet Jet ağla.
Smart move. Reloading. Reloading. Reloading.
Canım otuz üç bak. Çok gerginim. Normalde hiç gergin biri değilim. Normalde sakin biriyim. Aa! Evet, pingim var. Öf ya. Hayır oğlum, yayıncı olmaz derken yayın nasıl açıyor?
Charge your ult.
Bilgisayardan yayın aç. Bilgisayardan açmayı biliyorum da.
Satchel out.
Kaç kişi izliyor lan, doğru söyle. Kaç kişi izliyor? Değil ya. Yine iyi izliyor. Kanka ben hiç YouTube'da video falan da yapmıyorum ya. Hiç uğraşmıyorum öyle şeylerle. Kanka ben akşam altı ile sahaya falan gidiyorum ya.
Grenade!
Minecraft oynuyorum ben. Ben iki haftada altı kere Minecraft'ı bitirdiğimden dolayı Valorant'da yayıncı olmayı hiç
Colorful kill.
Reyna's on a rampage.
düşünmedim. Ama belki Minecraft yayıncısı olurum. Counter Strike falan Xbox'da yok. Ben Xbox'tan oynuyorum. P C'den oynamıyorum.
Headshot.
En çok istediğim şey R D R ikinin gelmesi. Bela! Bela almak istiyorum lütfen.
Four down.
Lütfen. Lütfen.
Cutting their vision. Fire.
Ya! Hiç sakin bir çocuk değilim.
Ultimate orb spawning.
İki üç maç ısınacaktım sadece lan.
Get out of my way.
Ne uğraşıyorsunuz benimle?
Reload.
Fifteen kills.
Kanka takıma geleceğim mi?
Three for me.
Davet edeyim mi? Ama kanka benim maç başı kırk otuz beş vuran arkadaşım var, onu bekleyeceğiz. Ben onu bekliyorum. Nasıl becerdin?
Grenade!
Ten kills remaining.
Satchel out.
Yanlışlıkla Odin aldım.
Go get him.
Ya ben Odin almak istemiyordum ya.
Satchel out.
Odin oynayan ne oldu ya? Odin oynamak şerefsizliktir.
Five kills remaining.
Yayında küfür Galatasaray.
My ult's ready.
Ulti, ulti hazır. Ya abi bu adamlar nasıl bizi yendi ya? Bunlar bot bot. Aleykümselam. Bakayım arkadaş hala maçta mı? Oğlum maçı ma, so, adamın maçı on bir on iki olmuş. Bekler miyiz yoksa oynayalım mı? Okula mı gideceksin? <laughs> Yazlık okullara gidiyorum zaten. Hmm, bakayım şu an kaç oldu? on bir on bir on bir olursa gel iki ellik V S atalım, geç karşıya. Ama sadece para hilesi var, tamam mı? Jet al. Jet al. Sadece jet. İki tur mid V S'si. İki tur sadece. V P'm yok. Yok. Yok, ben daha kendimi alamıyorum. Sana mı ısmarlayacağım bir de? Sen zaten yayıncısın. Git yayına gelenlerle at. Dinliyorum. Sidik geçme. Arkadaşımın maçı on iki on bir on oldu, dur. Yok, hesabımı vermem oğlum. Hesapta altı yüz T L var zaten. Kaç bin T L var? Vandal'dan gitsin.